Dur. Heh. Güzel yine çek abi karla.
Basayım mı?
Yok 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 ben bastım.
Basayım mı?
Yazmayayım bir saniye. Yolu da göster.
Yazıyor. Yazıyor. Senin hiç akıl gelmiyor. Şu ben diyecektim.
Kazıkbeli'ne çıktık, obaya gidiyoruz arkadaşlar. <laughs>
Kızım uyumuş mu?
Mayıs'ta herhalde olsun.
Az kızım şöyle dur. Aha. Bak.
Titretme ama az, az belinden tut da şunu titremesin. Buracığından tutarsan titrer.
Tutamıyorum onu. Tutamıyorum. Bizim Kazıkbeli Yaylası az olmaz. Oo, kara bak. Kızım kar var bak. Kirlenmiş kar. Çekelim şunu. Oo. Bak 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 bak. Şimdi şurası çok yağıyor bak. Karşı taraf çok yağıyor.
Bak karlara kızım.
Oo.
Elif geldi.
El yesim geldi. Aslında deden elletebilir sana.
Düz yerde dur, durursa elleriz onu.
Vallahi. Kazıkbeli'ne yağmur yağmıyordu. Burada yağmur var. Aa, dozer var. Dozerimiz de burada.
Yol bozulmamış. Arkadaşlar Mayıs ayında bu yolda on metre kar oluyor. on. on metre yığma kar oluyor burada. Ozer burada açmış yolu.
Bu hizmet.
Burayı açmış şu karı.
Aha. Bak kar burada.
Çakıllanınca çok güzel olmuş.
Hatice küçük bitiş böyle karlarda çok koyun yaymıştır. Hatice yaydın mı? Bu arada kızımın da uykusu geldi. Burada. Uyudun mu yoksa? <laughs> Ay dolanayım.
Çiçek. Aa.
Karellet ver bana.
Dedesi karelle edecek bize.
Yürü.
Oo, buyurun hanımefendi.
Karlar düşer, düşer, düşer ağlarım.
Oo, yayla soğuku var.
Hep ismini, hep ismini sorarım. İleri gidin, ileri. Az ileri git, gör, göremiyorum. Kar tut. Duru kızım kar ellemek istedi.
Kar soğuk var. Bize evimize gitmemiz lazım.
Çok soğuk arkadaşlar, soba yakacağız şimdi.
Çok soğuk. Oo, çok soğuk var.